Merhaba arkadaşlar, ben Murat KOZAN. Bugünkü dersimizde Debian 8 üzerinde radyo sunucusu kurulumunu göreceğiz. Radyo sunucusu için iki tane seçeneğimiz bulunmakta. Biri Icecast, biri de Solcast. Biz Solcast üzerinden kurulum yapacağız. Öncelikle siz SSH'dan yani PuTTY programıyla sunucunuza bağlandınız. Root olarak giriş yapıyoruz. Şifremize giriyoruz. Ardından cd home dosyasına giriyoruz. Klasörüne daha doğrusu. Şimdi dosyamızı çekeceğiz radyo için, radyo server için dosyalarımızı. Ben bu adresi size videonun altında paylaşacağım zaten. Evet, şu an dosyamızı çektik. Şimdi dosyamızı tardan çıkartalım. Bunun için tar xvfz radio.tar.gz. Ve şimdi radyo klasörümüzün içine girelim. Şimdi ayar dosyasını yapılandıracağız. Bunun için ben nano editörünü kullanacağım. Eğer siz yani bir sunucu satın almış iseniz FTP server'dan da bağlanarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ben zaman kaybı olmaması için FTP server'la uğraşmayacağım. Şimdi nano editörümle ayar dosyasını açıyorum. Şimdi bu ayar dosyasında bazı önemli yerlere değineceğim. Öncelikle port numarası, daha sonra yayın şifresi ve admin parolası, bir de kişi sayısına değineceğiz. İlk önce kişi sayısına değinelim. Ben asıl bu videoyu çekmemdeki amaç radyo hosting firmalarının siz değerli kullanıcılara nasıl dolandırdıkları. Mesela bir örnek vermek gerekirse 100 kişilik sunucuyu aylık mesela 30 liraya satıyor diyelim. 60 kişilik sunucu ise mesela 60 liraya sattığını farz edelim ya da daha yüksek bir rakamlar. Hani kişi sayısı arttıkça fiyatlar da artıyor. Aslında burada önemli olan kişi sayısıyla beraber o sunucunun aylık trafik limitinin de artması. Ama bakıyoruz ki çoğu firmalarda bu kişi sayısı arttıkça trafik aynı kalıyor. Yani bu da ne demek? Siz 300 kişiye 300 GB aylık trafikte yayın yapıyorsanız aynı kapasitede 600 kişiye 300 GB yayın yaparsanız yayının kalitesi yarı yarıya düşer. Niye? Çünkü 300 kişinin sizin sunucunuzdan çekebildiği bağlantı hızıyla 600 kişinin bağlantı hızı aynı. Bu değişmediği için radyo yayın kalitesi düşer ve 600 kişilik bir sunucuya 300 GB aylık trafik zaten yetmez. Ama bunu radyo firmaları sadece gösteriş amaçlı yaptığı için, yani şuradaki max user 32 sayısıyla oynamalar yaparak trafiği aynı bırakarak sizi dolandırmaya kalkıyorlar. Şimdi bu max user sayısını değiştirelim. Bu bir örnek çekim olduğu için hani ben birazcık abartacağım sayıyı. 2000 kişilik yapacağım. Ardından parolaya geçelim. Parolamızı belirleyelim. Tabii siz böyle basit rakamlar koymayın. Şimdi bu port olayına gelelim. Bu port base 8000. Yani bu nedir? Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bu port base ne anlama gelir? Nedir? Örneğin sizin aynı ağ üzerinde birden fazla sunucunuz mevcut, Linux sunucunuz. Ve siz bu Linux sunuculara ayrı ayrı radyo sunucuları kurmak istiyorsunuz. Aynı IP üzerinden birden fazla radyo sunucusu açabilirsiniz tabii ki. Bunun için burada ne devreye giriyor? Portlar devreye giriyor. Her bir sunucu açtığınız zaman port değiştiriyorsunuz. Ama aynı IP'yi kullanıyor. Sadece ne port numaraları farklı oluyor. Şimdi biz lokal olarak kullandığımız için 80.0 portu bizim işimizi görür. Yani 8. Bunu değiştirmemize gerek yok. Zaten siz de aldığınız zaman sunucuyu satın aldığınız zaman bu default 8000 port olarak gelmekte. Onu değiştirmenize gerek yok. Ama satın aldığınız yerle görüşürseniz eğer ki port ana makineden açık değilse bunu açtırın. Şimdi biz burada port açmayı da göreceğiz ama bizim açacağımız port lokalde açılan bir port. Yani bu ne anlama geliyor? Eğer ana makinede 8000 portu açık ama sizin sunucunuzda kapalıysa benim anlatacağım yöntemle sunucunuzda portu açabilirsiniz. Ama eğer ana makinede port kapalıysa benim anlatacağım yöntem bir işe yaramaz. Bunu aldığınız hosting firmasıyla görüşmeniz gerekmektedir. Şimdi bu 8000 portunu ellemeden bırakıyoruz. Gelelim admin parola kısmını bir bulalım. Şurada SRC IP ve Dest IP var. Bunlar radyo sunucunuza uzaktan erişim sağlayabilecek IP adresini belirtir. Yani nasıl? Eğer ki siz bunu internet ortamını açmadıysanız, sadece lokal ağ üzerinde kullanacaksanız bu SRC IP ya da Dest IP belirtmeniz gerekir. Mesela birden fazla bilgisayarınız aynı ağ üzerine bağlıysa ve aynı radyo sunucusuna erişmek istiyorsanız bu yöntem sizin için idealdir.
Admin parolası ve admin parolasına geldik. Admin parolamızı koyalım. Ben gene 1 2 3 4 5 6 koyacağım. Siz tabi düzgün parolar koyarsınız. Şimdilik bu anlatım kısmı bu kadar. Ctrl X yapıyoruz. Dosyamızı kaydediyoruz. Şimdi geldik radyoyu çalıştırmaya. Aslında radyoyu çalıştırmak çok basit. Bunun için nokta slash koyup ama ilk önce radyoyu çalıştırmadan önce bir portumuzu açalım biz. Port açmayı gerçi ben bir önceki dersimde göstermiştim. Yani bundan bir önceki dersime bakarsanız zaten Debian Server, Debian 8'de FTP Server kurulumunda port açmayı da anlatmıştım. Ama olsun, tekrardan burada gösterelim, zarar olmaz. Şimdi 8000 portunu açacağız. Bunun için iptables komutunu kullanacağız. Iptables A input TCP TCP ve UDP olarak açacağız. Dport 8000 accept. Yanlış mı yazdık? Bakalım. Bir yerde hata olmuştur. Şuraya J komutunu koymadık. Yani portu açacak. Gene bir yerde yanlış yaptınız diyor. Iptables input. Ha. Input'tan sonra P komutumuz vardı. Onu da bir koyalım. Evet, şu an 8000 TCP portunu açtık. Aynısı için UDP'yi de yapıyoruz. Bir de bunun yanında 80 portunu açalım. Web sunucusu portumuz. Bu da radyomuzun Shoutcast paneline girmemizi sağlayacak. 80 portlarımızı da açtık aynı şekilde. Şimdi gelelim radyoyu çalıştırmaya. Radyoyu çalıştırmanın komutu bu. Nokta slash sc alt serve. Enter'lıyoruz. Şu an radyomuz çalıştı. Port olarak 8001'i kullandı kendisi. Biz default olarak bırakmıştık. Şimdi bakalım gerçekten radyo sunucumuz kurulmuş mu ve 2000 kişilik olarak kurulmuş mu, bir ona bakalım. Şimdi ben masaüstü görünümüne geçiyorum. Bir browser'dan deneyelim. 8001 olarak çalıştığını belirtti orada. Bakalım. Bu arada IP adresimizi öğrenmedik. Onu bir öğrenelim. Hazır masa üstüne giriş yapmışken uç birimden bir IP adresimizi öğrenelim.
Tabii ben şu an lokale kurduğum için aynı makine üzerinde deniyorum. Tabii siz satın alacağınız için sunucuyu zaten onun belli bir IP adresi vardır. O yüzden yani lokalde denemenize gerek yok sizin. Zaten siz lokalde hani deneyemezsiniz çünkü aldığınız sunucu masaüstü serverlı masaüstünün kurulu olarak gelmeyeceği kesindir. Ifconfig komutunu <laughs> çalıştırmadı. Bir root olarak giriş yapalım. Evet, root olarak giriş yapınca çalıştırdı. IP adresimiz 192.168.228.130. Tabi lokal IP adresimiz, bir bakalım bir. İlk önce normal olarak giriş yapalım. Bağlantı girişimi başarısız. 80.00 ile deneyelim. Mesela şu an 80.00 ile girdi. 80.001 ile deneyelim. Parola hatası verdi. Admin olarak girmemizi istiyor. Şimdi admin girişi yapalım. Koyduğumuz parolayla. Kullanıcı adı default olarak admin. Şifremizi yazıyoruz. Kabul etmedi. İlginç.
Evet, şu an girdik. Demek ki yanlış yazmışız. Şimdi
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Solcast serverımız kuruldu. Bunu nasıl yayın yapabiliriz yani? Server kurmakla çünkü iş bitmiyor. Yani yayınını nasıl yaparız? Yayınını eğer ki Windows kullanıyorsanız Windows'ta SAM2 diye bir program mevcut. Radyo yayın programı. Aynı zamanda oradan efektler verebiliyorsunuz. Mikrofonla konuşabiliyorsunuz. Bu şekilde yayınınızı sürdürebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın.